Merhabalar sevgili dostlar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Şimdi bu haftaki gelecekte yolculukta önümüzdeki hafta içerisinde sevgili boğa, sevgili aslan burçları neler yaşayacaklar bu video içerisinde bulacaksınız. Özellikle genelin hayrına bir açılım olacak. Lütfen videoya iyi odaklanınız, uyumlanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa içinizde aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumları da lütfen al ver dengesi için videoya eklemeyi unutmayınız. O güzel yorumlarını da ekleyiniz. Bu arada sizler de kendi hayatınızda, ilişkilerinizde, kariyerinizde, hayatınızın merak ettiğiniz alanları ile ilgili sorular sormak isterseniz açılımlar içinde profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, bilgi alabilirsiniz. Şimdi sevgili boğalarla başlayalım bakalım. Sevgili boğalar, bu yeni haftada hangi enerjiler var senin üzerinde, hayatında, etrafında? Bir bakalım bakalım. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar bu hafta neler yaşayacaklar? Evet, sevgili kartlarıma şimdi soruyorum bakalım. Sevgili boğalar. Kanalımdaki videoları lütfen güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bu şekilde yaparsanız çok memnun olurum. Ve ayrıca yorumlara güneş, yükselen ve ay burçlarınızı da yazarsanız en azından istatistiklerden, izleyiciler arasından kendi raporlamamı da o şekilde yapıyorum. Evet, şimdi haftanın bu ilk gününden itibaren özellikle cesur ve korkusuz hareketlerde bulunacağını, özellikle yanmaktan korkmayacağını ve hayatında bu hafta başlatmak istediğin bir başlangıç, bir atılım, bir girişim olabilir. Bununla ilgili geçmişe takılmadan geleceğe doğru yönleneceğin ve bu girişimi başlatmak adına da cesaretini toplayacağın bir hafta var önünde. Evet, ben bazı işlerim var, resmi işlerim bu arada. Ben kanun ve nizamdan yana özellikle ayrıntılara dikkat ediyorum. Hayatımla ilgili başlatmak istediğim konuyla ilgili kararlıyım. Bu başlangıçta ani bir karar verebilirim. Ama cesurum, içimdeki enerjiye inanıyorum ve başlatmaktan da korkmuyorum diyeceksin.
Evet, bonus kart geldi sizin için. Duygularımdan eminim, hislerimden eminim, yapmak istediklerimden eminim. Artık ben geleceğe umutla bakıyorum, umutlanıyorum. Güzel günler gelecek benim için inanıyorum. Şans benimle, bolluk benimle, bereket benimle ve ben bunların çok yakında bana geleceğini biliyorum diyeceksin. Ve diyeceksin ki hayatımla ilgili ben bir karar veriyorum. Güvenli alanı, güvenli kişiyi tercih ediyorum. Güvendiğim kişilere sırtımı yaslıyorum. Güvenli işlere giriyorum. Özellikle kalben güvendiğim kişiye kalbimin anahtarını vereceğim. Bu yüzden biraz gizemli olabilirim, gizli saklı duygularım olabilir kendi içimde ama güvenmediğim bir suda yüzmeye kararlı değilim. Kendimi güvene almak istiyorum diyeceksin bu hafta. Şimdi bir diğer destemize bakalım. O bize hangi mesajları verecek? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar için başlangıçlar haftası. Evet, şimdi kafan karışık. Şimdi ne yapayım? Neyi seçeyim? Hangi yoldan ilerleyeyim? Çeşitli seçeneklerin var hayatta. Şu bir hafta boyunca. Şimdi ani karar vereceksin. Bir şeye karar verip niyetlenip yola çıkacaksın ama yani seçimsizliğin sana vereceği bir zarardan ziyade vereceğin bir seçimle yola çıkmayı ya da devam etmeyi düşüneceksin. Sadece hayatınla ilgili olarak şu anda neyi seçeceğini bilemiyorsun pazartesiden itibaren. Hayatında önemli bir noktaya temas ediyor bu hafta senin için. Bu önemli nokta işinle ilgili olabilir, ailenle ilgili olabilir, kariyerinle ilgili olabilir ya da maddi kazançlarla ilgili de olabilir. Özel hayatınla da ilgili olabilir ama özellikle önemli bir konuya, yani senin açından, senin için hayati önem taşıyan, bak çok önemli bir konu var, dikkat etmen gereken durum var. Bu hafta özellikle hayatını ilgilendiren konularda bu önemli konuya halledebiliyor musun? Ona bakmalısın. Geçmişe dair pişmanlıklar ve hayıflanmalar bu hafta seninle birlikte. Bırak geçmiş geçmişte kalmış artık, sen geleceğe odaklansana. Yaptığın ya da yapmadığın şeylerden dolayı duyduğun pişmanlıklarla nereye kadar ilerleyebilirsin? Elinde kalanlara bir bak. Ne var elinde? İmkanlar ne? Kim yanında? İşte buna göre ilerle. Sen burada biraz da aslında pişmanlığın vermiş olduğu enerjiyle Kendi içinde şöyle bir melankolik tavırlara sergilenirsin. Bu önemli nokta önemli demek ki hayatında. Sen bu önemli noktayı kaçırma. Yaptığın seçim, ilerlediğin yol, bak bolluk, bereket, şans ve umut seninle birlikte olacak. Güven. Güven özellikle aldatılma konularında daha önce aldatılmış ve kandırılmış olabilirsin. İşte bunun yüzünden de bu hafta diyebilirsin ki artık kandırılmak istemiyorum, aldanmak istemiyorum. Bu iş hayatınızda da olur, maddi kazançta da olur, özel hayatınızda da olur. Kendimi daha güvene alıyorum, geçmişten ders aldım dediğiniz bir hafta olacak sizin için. Hazırda dolunay var zaten biliyorsunuz bu yeni haftada. İşte bununla birlikte hayatınızda önemli noktalara parmak basıp sizi geçmişten akıllandırdığınız konularla ilgili testten geçirebilir. Akıllandıysanız buyurun yola devam edin. Evet sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, bu haftanın enerjileri sizler için bu şekilde. Her zaman ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güvenilir ortamlarda, şansın sizinle birlikte olduğu ama bir daha pişmanlık yaşamayacağınız konularla mutlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve her zaman ne diyorum biliyorsunuz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Evet, merhaba sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar. Bu yepyeni haftada bakalım size hangi enerjiler var. Hazır videonun burasına geldiysen lütfen takip etmeden ayrılma. Ve beğeni yorumunu da aşağıya bırakmayı da unutma. Bakalım sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar bu hafta hangi enerjiler altında, hayatlarında hangi hareketlilikler var? Dolunayın olduğu bu haftada özellikle yaşayacakları neler olacak? Etki alanları, enerjileri, ikili iletişimleri, zaten kartlar kendini de bırakıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şu şekilde bakalım. Evet sevgili aslanlar, siz de cesur enerjilerle başlıyorsunuz bu haftaya ve hayatınızla ilgili almış olduğunuz kararı uygulamaya geçeceksiniz. Kendinizi olarak tam yetkin olarak görüyorsunuz. Herkesi kolayca etkim altına alabilirim. Ben o kadar güçlüyüm ki, yetenekliyim ki, dirayetliyim ki, cesurum ki hayatta istediğimi elde edemeyeceğim bir durum söz konusu değil. Ve başlangıç yapmaktan da korkmuyorum açıkçası. Özellikle başlayacağınız başlangıçta Yani bu biraz ateşte yürümek olabilir sizin için ama diyeceksiniz ki ben bunu istiyorum ya. Ben deneyeceğim yani. Eminim kendimden başarılı olacağıma, özellikle bazı konularda. Bolluk benimle, zenginlik benimle, refah benimle, ben rahatım, ben konforluyum, benden yana seçimini kullanan yaşadı, benimle birlikte olan yaşadı. Ben kişinin vatanı gibiyim aslına bakacak olursan. Ve her yandan aslına bakacak olursan da o bolluğu, bereketi üzerimde taşıyorum. Bu hafta özellikle maddi konularda imkanlarınız çoğalabilir, miras gelebilir, beklenmeyen bir yerden para gelebilir, finansal anlamda güçlenebilirsiniz. Bir anlamda elinizin bollaştığı, hayatınızın zenginleştiği bir hafta olabilir sizin açınızdan. Ve hayatımla ilgili olarak aldığım kararları kimsenin sorgulamasına da müsaade etmiyorum. Kusura bakmasınlar. Ben zaten kendim için doğruyu da biliyorum. Bana da akıl vermesinler. Özellikle benimle birlikte yürüyorsan ne ala, buyur benimle eşlik edebilirsin hayata ama diğer türlü lütfen bana mani olma diyorsun. Kendinden emin, akıllı, gururlu ve mağrur enerjilerinle birlikte hayatında bir başlangıca ve aslına bakacak olsan belki de senin hayatında seni sekteye uğratan konularla ilişkini de kesmeye de hazırsın bu hafta. Bakalım bir diğer deste şimdi sevgili aslan, yükselen aslanlara hangi enerjileri verecek? Bir bakalım bakalım neler anlatacak size. Düşen kartımızla başlıyoruz. Bolluk, bereket, şans seninle birlikte. Özellikle hizmet sektörüyle alakalı, hizmet sektörünü bir işin varsa halledilmesi gereken, burada bir kişinin sana yardımı dokunabilir, bir işin kolaylıkla çözülebilir. Kış dönemi için bir hazırlığa girişeceğin, önündeki dönem için özellikle ne yapacağını planlayacağın, hatta bir yere taşınmayı, gitmeyi düşünüyorsan ya da bir iş değiştirmeyi düşünüyorsan orada nasıl olacak, nasıl yerleşeceğim, nasıl iş bulacağım? Bir şekilde biriyle aslında ya tanışmış olacaksın ya da tanıyor olacaksın. O tanıdığın kişinin vasıtasıyla başka bir kişi de hayatına girebilir ama hayatını kolaylaştıracağı ve yolunda gitmeyen ya da endişelendiğin bir konunun çözüme ulaşacağı bir hafta olabilir bir kişinin vasıtasıyla diyelim. Beklenmeyen tavır ve davranışlara karşı hazırlıklı olmalısın. Açıkçası senin belki de bolluğunu, rahatını, şansını hazmedemeyen insanlar olabilir. İkili ilişkiler açısından kalp kırıklığına yaşayabilirsiniz. İşte bu kadar güçlü, bu kadar ayakları yere basan ve ne istediğinden emin olan bir kişinin de tabii ki yanında duran kişinin de ona denk olması gerekir. İkili ilişkilerinizde belki de bu kadar güçlü duruşunuz başkalarının hoşuna gitmeyebilir ve istekleriniz konusunda da Bir şekilde eleştirilebilirsiniz. Kalbiniz bu anlamda da kırılabilir. Yani ufak tefek bir kalp kırıklığı var. Şimdi hayatınla ilgili olarak dikkat çekici bir hamle yapıyorsun. Sevdiğinle, dostunla, arkadaşınla ya da bu konuları ilgilendiren kişilerle, aile çevren de olabilir. Bunu açıklıyorsun. Bu açıklamayla birlikte onların dikkatini çekiyorsun üzerine. İşte onların yorumları belki de kalbini kırabilir. Bu hafta yapmak istediklerin, başlatmak istediklerin, ilerletmek istediğin konularla ilgili senin bu hamlen akıllıca ve zeki ve yerinde bir hamle de olsa başkalarının işine de gelmeyeceği görünüyor açıkçası. Evet sevgili aslan, yükselen aslan, ay burcu aslanlar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle incitilmediğiniz, şansı bol yaşadığınız, istediklerinizi kolayca elde ettiğiniz bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka da yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.